Bir bitirelim. Okey. Random atan dayı. Siz biraz açalım.
Yüzümüze sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunları çok güldük. Sıkamayanlar yüzümüze sıkacakmış.
Ne? <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Bu çok iyi. This so good. Oğlum bu çok güzelmiş lan.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüze sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunları çok güldük.
Efsaneymiş bu. Dayı ağzıyla gerçekten random atıyor abi. Bak şuna bak.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüze sıkacakmış.
Bekle. Bak.
Arkadaşlarla biz bunları çok güldük.
Değil çok vay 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 yapıyor.